Nobel ödülleri tarihinde çok ilginç bir şey yaşandı bu yıl. Herkes Nobel Fizik ödülleri için tahminlerini konuşurken Federico Capasso'nun kuantum lazeri çalışmasını veya Michael Berry'nin Berry eğrisini yahut Aharonov'un Aharonov Bohm etkisi çalışmaları arasında gidip gelirken Nobel Komitesi bu yılın Nobel Fizik Ödülünü birçok insanı şaşırtacak şekilde ilk bakışta fizikle alakası yokmuş gibi görünen bir alana, makine öğrenmesi çalışmalarına verdi. Ve bin dokuz yüz seksenlerden itibaren makine öğrenmesi denen alanın ortaya çıkmasını sağlayan iki isim John Hopfield ve Geoffrey Hinton bu ödülün kazananları oldu. Tabii ortalık bayağı bir çalkalanıyor şu anda. Nobel Fizik Ödülleri'nin anlamını yitirdiğini söyleyenler, fiziğin artık duvara tosladığını ve çığır açacak bir çalışma yapılamadığından yakınanlar bayağı çok. Fakat bu yılın Nobel Fizik Ödülü'nün makine öğrenmesi ve daha spesifik olarak yapay zekaya verilmesini nasıl okumamız lazım? Gerçekten de fizik dünyasında bu ödülü hak eden çalışma yok muydu? Yoksa gerçekten de bu ödülün yapay zekaya verilmesinin mantıklı bir açıklaması var mı? Sizin için tüm gerekçeleri ve bilimsel arka planını hazırlamaya çalıştım. Bu videoda yapay zeka ve özünde makine öğrenmesinin çıkış hikayesini ve bilimsel arka planını da bulacaksınız. O yüzden derinlemesine bir analiz bekliyor sizi. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle sürekli vurguladığımız yeni bir çağın içerisindeyiz sözünü tekrar tekrar hatırlamak gerekiyor. Bu ödül için ilk söyleyeceğimiz şeylerden birisi yapay zekanın disiplinler arası duvarları nasıl yıktığının bir kanıtı olduğudur. Ama buna karar vermek için detaylara bir bakalım öncelikle. Nobel Komitesi'nin ödülü neden makine öğrenmesi alanındaki çalışmalara verdiğine dair resmi açıklamasına bir bakalım önce. Bu yılın kazananları bugünkü güçlü makine öğrenmesi teknolojisinin temellerini oluşturan yöntemleri oluşturmak için fiziğin araçlarından faydalandılar. John Hopfield bir bilgi depolama ve yeniden oluşturma sistemi geliştirirken Geoffrey Hinton ise veri seti içerisindeki özellikleri bağımsız olarak keşfeden ve bugünkü yapay sinir ağları için çok önemli olan bir yöntem icat etti. Şimdi bu açıklamanın arkasında bizi fiziğe götüren adımları bir irdeleyelim. Öncelikle artık hepimiz bilgisayarlarla haşır neşiriz. Nasıl çeviri yaptığına, görselleri nasıl yorumladığına ve hatta bayağı doğal bir sohbet sürdürebildiğine hepimiz şahidiz. Fakat çok da anlaşılır bir şekilde bizim bu günlük işlerimizi yapabilen bu teknolojinin arka planda bilimsel araştırmalarda nasıl büyük bir devrim yarattığından pek haberdar değiliz. Zira bilimsel araştırmanın önündeki en büyük engel her zaman devasa miktarda veriyle uğraşmak zorunda olmaktır. Ve bu teknolojinin de alameti farikası inanılmaz miktarda veri içerisinde sınıflandırma, analiz ve yorumlama gibi bir insan için yıllar sürebilecek işlemleri günler, hatta saatler içerisinde yapabilmesidir. Ve bu haliyle araştırmacıların eli kolu olmuştur bir anlamda. Bunu sağlayan da işte çatı terim olarak makine öğrenmesi adını verdiğimiz teknolojidir.
Bizim bugün yapay zeka dediğimiz şey de makine öğrenmesi teknolojisinin bir uzantısından ibarettir özünde. Ve bu teknolojinin eti kemiği ne diye sorarsanız Artificial Neural Network ya da yapay sinir ağları olarak bildiğimiz yapıdır diyebiliriz. Şu aşamada hala makinelerin bağımsız olarak düşünmesinden bahsedemesek bile makineler özellikle hafıza ve öğrenme aşamalarını neredeyse kusursuz bir şekilde gerçekleştirebilir. Ve işte bu yılın Nobel Fizik Ödülünü kazanan insanlar da bunu mümkün kılan insanlardı. Peki yaptıkları şey tam olarak neydi? Yapay sinir ağları her şeyin temeli demiştik. Bu sinir ağlarına ilham olan şey ise şaşırtıcı olmayacak şekilde insan beynini anlama yolculuğuydu. bin dokuz yüz kırklarda araştırmacılar insan beynindeki nöronlar ve sinapsların dayandığı matematiksel altyapıyı anlamaya başlamışlardı. Beynimizin sinir ağı karmaşık iç mekanizmalara sahip canlı hücrelerden, yani nöronlardan oluşur. Bu nöronlar sinapslar aracılığıyla birbirlerine sinyaller gönderebilir. Bir şeyler öğrendiğimizde bazı nöronlar arasındaki bağlantılar güçlenirken diğerleri zayıflar. Yine aynı dönemlerde nörobilimci Donald Hebb'in insanın nasıl öğrendiğine dair hipotezi de bu anlayışı destekliyordu. Hebb'e göre nöronlar arasındaki sinapslar, yani bağlantılar, nöronlar birlikte çalıştıkça daha da güçleniyordu. Bu çalışmalar üzerine araştırmacılar bilgisayar ile insan beynindeki nöronları ve sinapsları simüle etmenin yollarını aramaya başladılar. İnsan beynindeki nöronlar farklı değerler atfedilen nodlar olarak ve aralarındaki sinapslar da bu nodlar arasındaki bağlantılar şeklinde temsil ediliyordu. Bu nodlar birbirine bağlıdır ve ağ eğitildiğinde aynı anda aktif olan nodlar arasındaki bağlantılar güçlenir. Aksi takdirde zayıflar. Aynı insan beyni gibi. Donald Hebb'in öğrenme ile ilgili hipotezi bugün hala yapay ağların eğitim adı verilen süreç ile geliştirilmesi için kullanılıyor. bin dokuz yüz altmışların sonlarına geldiğimizde teknolojinin yeterince ilerlememiş olması nedeniyle çalışmaların pek bir ilerleme kaydedememesi sebebiyle birçok araştırmacı bu sinir ağlarının asla gerçek bir faydası olamayacağını düşünmeye başlamıştı. Hatta o kadar terk edildi ki bu çalışmalar yetmişlerden itibaren tüm çalışmaların rafa kaldırıldığı ve bugün yapay zeka kışı olarak bildiğimiz bir dönem başlamıştı. Ancak yapay sinir ağlarına olan ilgi bin dokuz yüz seksenlerde yeniden canlandı. Bu dönemde bu yılki Nobel ödülü sahiplerinin çalışmaları da dahil olmak üzere birçok önemli fikir büyük bir etki yarattı. Önce ödülün sahiplerinden biri John Hopfield çıktı sahneye. bin dokuz yüz seksen iki yılında Hopfield ağı adı verilen ilişkili veya çağrışımlı bellek olarak bilinen bir yöntem geliştirmişti. Bu yöntemi bizim de kimi zaman bir sohbet arasında bazen yaşadığımız bir duruma benzetebiliriz. Hani bir kelimeyi hatırlamaya çalışırsınız. Tam dilinizin ucundadır. Kelimenin karşılık geldiği nesne veya şey gözünüzün önündedir. Siz de o yeri ya da o şeyi gözünüzün önüne getirerek farklı sahneler inşa ederek kelimeye ulaşmaya çalışırsınız. İşte Hopfield'ın ilişkili belleği Buna çok benzeyen bir yaklaşımdı. Burada çok önemli bir detayı verelim tabi. Bu çalışmayı yapan John Hopfield bir fizikçiydi. Evet, kaldı ki kendisi fizik eğitimini kullanarak moleküler biyolojide de çalışmalar yapmıştı. Bu sinir ağları ile ilgili çalışmalarını ilerletmek içinse neye ihtiyacı vardı? Bilgisayara. Evet, öyle bir dönemden bahsediyoruz. Daha iyi bir bilgisayar altyapısı olan Caltech'e geçmeye karar vermişti bu yüzden. Hopfield fizik alanındaki bilgilerini de bir kenara bırakmamıştı. Fizikten öğrendikleri ona yeni fikirler verdi. Özellikle atomik çalışmalar çok sayıda küçük parçanın bir araya gelip nasıl ilginç şeyler ortaya çıkarabileceğini anlamasına yardımcı olmuştu. En çok da manyetik malzemeler hakkındaki bilgilerinden yararlandı. Bu malzemelerdeki her atom küçük bir mıknatıs gibi davranır. Yan yana olan atomlar birbirini etkiler ve bazen hepsi aynı yönde döner. Hopfield bu bilgileri kullanarak yeni bir model geliştirdi. Bu modelde tıpkı atomlar gibi birbirine bağlı nodlar vardı. Nodlar birbirini etkileyerek ağın davranışını belirliyordu. Böylece fizik kurallarını kullanarak beynin çalışma şeklini taklit eden bir sistem oluşturdu. Hopfield'ın ağı birbirine bağlı nodlardan oluşuyor. Her nod sıfır veya bir değeri alabiliyor. Tıpkı siyah beyaz bir resmin pikselleri gibi. Ağa bir resim gösterilince noktalar ve bağlantılar bu resmi hatırlayacak şekilde ayarlanıyor. Sonra ağa yeni bir resim verildiğinde sistem bu resmi en iyi bildiği resme dönüştürmeye çalışıyor. Bu işlem fizikteki enerji kavramına benzer bir hesaplama kullanıyor. Ağ enerjisini en aza indirene kadar noktaları değiştiriyor. Sistem birden fazla resmi hatırlayabiliyordu ve aralarındaki farkı anlayabiliyordu. Bozuk veya eksik resimleri düzeltmek için de kullanılabiliyordu. Ama tabii bir resmi hatırlamak kolay. Ama ne olduğunu anlamak biraz daha zor bir işti. Küçük çocuklar bile farklı hayvanları gösterip köpek, kedi veya sincap diyebilir. Bazen yanılsalar da zamanla neredeyse hep doğruyu söylerler. Çocuklar bunu tür veya memeli gibi kavramları öğrenmeden sadece çevrelerini gözlemleyerek öğrenirler. Burada da devreye ödülün diğer kazananı Geoffrey Hinton giriyor. Kendisinden yapay zeka videolarımızda bol bol bahsetmiştik. Hatırlayanlar olacaktır. Hopfield bu çığır açan çalışmasını yayımladığında Hinton Carnegie Mellon'da çalışıyordu. Daha önce deneysel psikoloji ve yapay zeka alanlarında çalışmalar da yapmıştı. Ve aklının bir köşesinde şu çok önemli soru duruyordu. Makineler de acaba insanlar gibi öğrenebilir mi? Hopfield'ın çalışması ise işte bu konuda tüm ihtiyacı olan altyapıyı sağlamıştı. Ve arkadaşı Terence Sejnowski ile birlikte Hopfield'ın ağını geliştirerek yeni bir şey yaptılar. Bunun için de istatistiksel fizikten yararlandılar. İstatistiksel fizik bir gazdaki moleküller gibi çok sayıda benzer parçadan oluşan sistemleri inceler. Her molekülü ayrı ayrı takip etmek zor olsa da hepsini birlikte düşünerek gazın basıncı veya sıcaklığı gibi genel özelliklerini bulabiliriz. Hinton bu fikirleri kullanarak yeni bir ağ geliştirdi. Bu ağ da on dokuzuncu yüzyıl fizikçisi Ludwig Boltzmann'ın denklemini kullanıyordu. bin dokuz yüz seksen beşte yayımlanan bu yönteme Boltzmann makinesi adı verildi hatta.
Boltzmann makinesi talimatlarla değil örneklerle öğreniyordu. Eğitim sırasında ağın bağlantılarındaki değerler sürekli güncelleniyor. Böylece makineye gösterilen örneklerin ortaya çıkma olasılığı artıyordu. Bir örnek ne kadar çok tekrarlanırsa onun olasılığı o kadar yükseliyordu. Bu eğitim makinenin daha önce görmediği ama benzer özelliklere sahip yeni örnekleri tanıma yeteneğini de geliştiriyordu. Eğitilmiş bir Boltzmann makinesi tıpkı bir arkadaşımızın kardeşini gördüğümüzde hemen akraba olduklarını anlamamız gibi daha önce görmediği bilgilerdeki tanıdık özellikleri fark edebiliyordu. Eğitim materyalindeki kategorilere ait yepyeni örnekleri tanıyabiliyor ve farklı olanları ayırt edebiliyordu. Başlangıçta oldukça verimsiz olan ve çözümleri bulmak için çok uzun zaman alan Boltzmann makinesi zamanla geliştirildi. Hinton bu geliştirme sürecine sürekli devam etti. Sonraki versiyonlarda bazı bağlantılar kaldırıldı ve bu makineyi daha da verimli hale getirdi. bin dokuz yüz doksanlarda birçok araştırmacı yapay sinir ağlarına olan ilgisini kaybetse de Hinton çalışmalarına devam eden çok az sayıdaki kişiden biriydi. iki bin altıda meslektaşlarıyla birlikte bir dizi Boltzmann makinesini katmanlar halinde üst üste yerleştirerek bir ağı ön eğitme yöntemi geliştirdi. Bu ön eğitim ağın bağlantılarına daha iyi bir başlangıç noktası sağlıyor ve resimlerdeki öğeleri tanıma konusundaki eğitimini optimize ediyordu. Boltzmann makinesi genellikle daha büyük bir ağın parçası olarak kullanılıyordu. Örneğin izleyicinin tercihlerine göre film veya dizi önerilerinde bulunmak için kullanılabiliyordu. Ve bin dokuz yüz seksenlerden bu yana John Hopfield ve Geoffrey Hinton'ın çalışmaları iki bin on civarında başlayan makine öğrenmesi devrimine zemin hazırlamıştı. Bu gelişme büyük veri setlerine erişim ve bilgisayar gücündeki muazzam artış sayesinde mümkün oldu. Günümüzde kullanılan yapay sinir ağları genellikle çok büyük ve çok katmanlı. Bu derin sinir ağlarının eğitim yöntemine de derin öğrenme diyoruz. Hopfield'ın bin dokuz yüz seksen ikideki makalesi bu gelişimin boyutunu anlamak için çok iyi bir örnek. O zamanlar otuz nodlu bir ağ kullanılıyordu ve beş yüzden az parametreyi takip edebiliyordu. yüz nodlu bir ağ ise o zamanın bilgisayarları için çok karmaşıktı. Oysa bugünkü dil modelleri trilyonlarca parametre içerebiliyor. Araştırmacılar şu anda makine öğreniminin uygulama alanlarını geliştirmeye odaklanmış durumda. Hangi alanların en verimli olacağı henüz belirsiz. Ve bu teknolojinin geliştirilmesi ve kullanımı ile ilgili etik konularda tartışılıyor. Fizik, makine öğreniminin gelişimine katkıda bulunduğu gibi yapay sinir ağlarından da faydalanmaya başladı bu arada. Makine öğrenimi, Higgs parçacığının keşfi, kara deliklerin çarpışmasından kaynaklanan yer çekimi dalgalarının ölçümlerindeki gürültünün azaltılması veya öte gezegenlerin aranması gibi alanlarda kullanılıyor şu anda. Son yıllarda bu teknoloji moleküllerin ve malzemelerin özelliklerini hesaplamak ve tahmin etmek için de kullanılmaya başlandı. Protein moleküllerinin yapısını hesaplamak veya daha verimli güneş pilleri için en iyi özelliklere sahip yeni malzeme versiyonlarını bulmak gibi uygulamalar buna örnek gösterilebilir. Yani Nobel Fizik Ödülü'nün bu çalışmalara verilmesi aslında önemli bir dönüm noktasını işaret ediyor ve bana bir şeyi hatırlatıyor.
Transistörlerin icadında da fizikçilerin parmağı vardı ve o günden sonra dünyanın değişimi ortada. Bugün ise yine bir devrimin arkasında fizikten bahsediyoruz. Fizikten esinlenen bir teknoloji fizikteki en zor problemleri çözmemizde yardımcı oluyor. Yarın en küçük organizmaların modellenmesinden, insan beyninin ve en nihayetinde evrenin modellenmesine kadar uzanan bu yolculukta disiplinler arası duvarların yıkıldığına şahit oluyoruz şu anda. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Tüm bunları düşündüğümüzde bu yılki Nobel Fizik Ödülü'nün bu isimlere verilmesi sizce de adil mi? Ve bugün Nobel Fizik Ödülünü alan makine öğrenmesinden bahsederken bu videonun ve genel anlamda Bebar Bilim'in daimi sponsorlarından Komtaş'ın yine bu teknolojiyi kullanarak Türkiye'deki dijitalleşmenin öncüsü olması da çok ilginç bir tesadüf aslında. Türkiye'nin en büyük veri ve analitik ekosistemi Komtaş'a da Bebar Bilim'e verdiği destekten ötürü teşekkür ediyoruz bu vesileyle. Ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.